Geçen gün devletlerin otoriterleşmesi üzerine bir video paylaşmıştım. Şimdi bu devletlerin otoriterleşmesine karşılık çözüm olarak sunulan şey sivil toplum. Fakat sivil toplumun da mekanizma olarak bir başka problemiyle karşı karşıyayız. Sivil toplumun elitleşmesi gibi Türkiye'de bir problem var. Yani mesela çevrenize bakın, sivil toplum kuruluşlarında zaten yoksullar hiçbir zaman olmadı. Ama alt gelir düzeyine sahip çalışanlar ya da memurlar da artık yok. Orta ve orta üst sınıfın daha çok bir vakit geçirme edimi haline geldi sivil toplum. Bu da neyi doğuruyor? Sivil toplum kuruluşlarının alt kesim ya da yoksul kesimin sorunlarını çözmek için proje üretememesi gibi problemle bizi karşı karşıya bırakıyor. Haliyle siyasal toplumun bir alternatifi olarak sunulan sivil toplum bir elitleşme, bir zümreleşme problemi yaşıyor. İşte buna karşılık sendika falan örnekleri verilir ama bugün sendikalara da baktığınızda sendikalar da yine belli zümrelerin işte kendi problemlerini merkeze aldıkları bir sivil toplum haline geliyor. Bu da bence problemli bir şey. Onun için sivil toplumu gerçekçi konuşabilmek için sivil toplum mekanizmalarının o elitleşmeden kurtulması lazım. Yani bugün işte üst düzey bürokratlar ya da işte iyi memur, vakit olarak vakti bol olan memurların daha çok yoğunlaştığı, yönetici olduğu sivil toplum mekanizmalarıyla karşı karşıyayız. Dediğim gibi bu böyle bir sivil toplumun siyasal alanı sıkıştıracak, siyasal alana o sosyal alanın, sivil olan problemlerini getirebilecek bir ünsiyet kurabilmesi teknik olarak mümkün değil. Onun için devletlerin otoriterleşmesine karşı bugün sivil toplumun bir mekanizma, bir alternatif, bir çözüm olarak sunulması bana çok gerçekçi gelmiyor. Bunun yerine sivil toplumun yapısıyla ilgili ciddi bir tartışma yürütülmesi lazım.